Arkadaşlar, Uluslararası Urla Enginar Festivali yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Ege'nin en güzel ili olan otuz beş İzmir, ilimizin de en romantik ilçesi olan Urla'da herkesi ailece bekliyoruz. Herkese sürpriz hediyeler, sürpriz ikramlar, ilaveten çok özel lezzetler, özel tatlar var. Herkesi Urla ilçemize Enginar Festivali'nde bekliyoruz. Herkese iyi eğlenceler. Kırmızı Elma sıfır beşten herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Şu anda yine çok özel bir yerdeyiz. otuz beş İzmir'imizin yine en güzel ve çok nadir ilçelerden olan Ege kıyısının, Ege'nin en güzel noktası olan Urla ilçesindeyiz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz Urla'nın sahili efendim. Balıkçılar, gemi, e, tekneler, insanlar iç içe. Burada gördüğünüz gibi çok güzel özel lezzetler var, özel tatlar var. İlaveten burada çok güzel yürüme yolları var biliyorsunuz. Hayvanlarla beraber, dostlarla beraber güzelce yürüyorlar. Hem yürüyüş yapıyorlar. Gerçekten çok güzel. Burası yedi yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün. Her saniye, her dakika tıklım tıklım arkadaşlar. Dünyanın her yerinden, Türkiye'nin her yerinden çok özel misafirlerimiz geliyor arkadaşlar. Herkesi çok özel olarak otuz beş İzmir Urla ilçemize bekliyoruz arkadaşlar. Tarihi ilçemize bekliyoruz. Arkadaşlar, Urla ilçemizde iki bin on dört yılında kurulan Urla Kadın Kooperatifi yaklaşık yüz yetmiş tane üye, üyesi var. Kadınlarımız var. Bu tesisi Türkiye Cumhuriyeti Urla Belediyesi çok uygun bir şekilde, e, Urla Kadın Kooperatifi'ne vermişler. Hem, e, burayı işletiyorlar. Urla'nın, e, denizin kenarındaki iskelede ilaveten diğer üretim, e, ne diyelim üretimleri var. Arkadaşlar, Urla Kadın Kooperatifi iki bin on dört yılında kurulduğunu söylemiştik. İlaveten Urla Karya diye, e, markaları var. Burada gördüğünüz ürünler tamamen doğal, organik. E, kooperatifteki kadınlarımız ürettiği çok ürünler. Arkadaşlar, kargo ile Türkiye'nin her tarafına gönderiyorlar. Lütfen sosyal medya hesaplarından takibiniz ve bu ürünlerden mutlaka sipariş verin. Çok özel ürünler. Hem, e, Urla'nın hem Ege'nin çok özel, e, yöresel ürünleri var. Tamamen doğal, tamamen organik efendim. Bu hizmetinden dolayı ilk önce Türkiye Cumhuriyeti Urla Belediyesi'ne, ilaveten de Urla Kadın Kooperatiflerindeki yöneticilerimize ve üyelerimize teşekkür ederiz. Ellerine yüreğine sağlık.
Arkadaşlar Urla sahilimizde çok özel günlük balıklarımız var arkadaşlar. İlaveten burada çok ünlü olan fırınlarda çok özel, özel lezzetler var, tatlar var. Mutlaka Urla ilçesine, Ege bölgemize ve İzmir'e geldiği zaman mutlaka Urla ilçemize ve sahile ve ilaveten iskeleye bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi teşekkür ederim temizlik için arkadaşım. Gördüğümüz Çeşme ilçemiz gibi e, Urla ilçemizde de her yer böyle tertemiz arkadaşlar. Buraya gelen misafirlerimiz, dostlarımız, burada yaşayanlar ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Urla Belediyesi'nin temizlik bölümündeki çalışan emekçilerimize teşekkür ederiz. Böyle tertemiz doğa ve çevre için. Arkadaşlar İskele'de çok özel bir parkımız var. Burası kültür sanatın en güzel yapıldığı yer. E, parkımın ismi de Tanju Okan Parkımız arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kültür sanatın çok özel etkinlikleri yapıldığı çok özel bir yerde efendim. Tanju Okan sanatçımız sonsuza dek her saniye, her zaman, her yerde ve Urla'da daha çok yaşıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Urla ilçesinde ve Urla'nın tüm köylerinin üreticilerinin olduğu çok özel bir pazar. Her salı günü Urla meydanında arkadaşlar görüyorsun. Tamamen organik, tamamen doğal arkadaşlar. Her salı günü sabah sekizden akşam dokuza kadar buradalar arkadaşlar. Ayrıca bu meydan Uluslararası Enginar Festivali, Kültür Sanat Festivali yapıyor efendim. Bu sene yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Nisan'da efendim. Ve tüm hazırlıklar hızıyla devam ediyor. Ve çok özel bir festival olacak. Bugüne çok özel bir festival arkadaşlar. Herkesi otuz beş İzmir Urla ilçesine bekliyoruz arkadaşlar. Geçen hafta e, Uluslararası Alaçatı Ot Festivali'ydi. Bu hafta da Uluslararası Urla Enginar Festivali efendim. Kalbin dostu, romantik aşkın dostu olan enginarın en güzel olduğu yer efendim. Herkese afiyetli olsun, herkese iyi eğlenceler. Arkadaşlar Türkiye'de ve dünyada ilk sıcak, taze tahin. Tamamen yerli susam efendim. Urla ilçemizin Barbaros köyünde Uğur çiftçimiz, Uğur arkadaşımız, Uğur köylümüzün yaptığı çok özel, sıcak sıcak ve taze. yüzde yüz Türk malı ve yerli arkadaşlar. Urla ilçemizden. Herkesi salı günü Urla ilçemizdeki köylü pazarına bekliyoruz arkadaşlar. Herkese afiyetler olsun, iyi tatiller.
Arkadaşlar, İzmir'in ve Ege bölgesinin en büyük üretici köylüler pazarı efendim. Ege bölgesinin en büyük pazar efendim, görüyorsunuz. Burada tamamen köylüler var. Çiftçilerimizin yaptığı organik ürünler var efendim. Her şey tamamen organik arkadaşlar. Her salı günü Urla Meydanı'nda, Urla ilçesindeyiz efendim. Herkesi buraya bekliyoruz. Hem güzel alışveriş yapın, hem afiyet olsun, hem de herkese iyi tatiller diliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Ege'nin ve İzmir'in ve Urla'nın en büyük tarihi Arasta Çarşısı. on beşinci yüzyıldan kalma arkadaşlar. Kapalı çarşıyla aynı tarihte. Arkadaşlar, Ege'nin, İzmir'in, ilaveten Urla'nın tarihi gazozcusu Ferhat Bey'in, beyefendinin iş yerinde efendim. Görüyorsunuz yüz otuz beş tane gazoz çeşidi ve markaları var. İlaveten tarihe çok meraklı olan antika eşyalar var, tarihi eserler var. Görüyorsunuz efendim. Tarihi e, Yeşilçam sinema filmlerinin afişleri var. Çok değerli sanatçılarımız var. O tüm sanatçılarımız sonsuza dek yaşıyor. Yaşayanlara da çok çok uzun ömürler, sağlıklı günler diliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar böyle tarihi ev eşyaları, erotik eşyaları var. Görüyorsunuz arkadaşlar böyle. Ve buraya baktığı zaman geçmişe dönüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Televizyonlar var, bavullar var. Görüyorsunuz, daktilolar var, telefonlar var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Buraya tarihi gazozları, özel tatlar, tamamen organik olanlar içmek istiyorsanız Ferhan e, beyefendi iş yerine bekliyoruz. Geçmişe çok güzel bir yolculuk var arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar, Ege'nin, İzmir'in, ilaveten Urla'nın tarihi gazozcusu Ferhat Bey'in, beyefendinin iş yerinde efendim. Görüyorsunuz yüz otuz beş tane gazoz çeşidi ve markaları var. İlaveten tarihe çok meraklı olan antika eşyalar var, tarihi eserler var. Görüyorsunuz efendim. Tarihi e, Yeşilçam sinema filmlerinin afişleri var. Çok değerli sanatçılarımız var. O tüm sanatçılarımız sonsuza dek yaşıyor. Yaşayanlara da çok çok uzun ömürler, sağlıklı günler diliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar böyle tarihi ev eşyaları, erotik eşyaları var. Görüyorsunuz arkadaşlar böyle. Ve buraya baktığı zaman geçmişe dönüyorsunuz arkadaşlar.
Televizyonlar var, bavullar var. Görüyorsunuz, daktilolar var, telefonlar var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Buraya tarihi gazozları, özel tatlar, tamamen organik olanlar içmek istiyorsanız Ferhan e, beyefendi iş yerine bekliyoruz. Geçmişe çok güzel bir yolculuk var arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar, Urla ilçemizin Urla Meydanı'nın Sanat Sokağı efendim. Urla Sanat Sokağı Uluslararası Enginar Festivali'nde çok büyük sürprizler var Sanat Sokağı'nda arkadaşlar. Herkesi buraya bekliyoruz. Kanatı kültürü ve eğlence sevenler için. Arkadaşlar, Urla'nın, İzmir'in ve Ege'nin tarihi Zeytin Ağacı Parkı. Nerede? Sadece Urla ilçemizde arkadaşlar, görüyorsunuz. Tamamen zeytin ağaçlarıyla olan yer. Burası tarihi Zeytin Ağacı Parkı efendim. Zeytin Parkı arkadaşlar böyle. Her taraf yemyeşil. Şehrin göbeği içinde herkesin rahatça nefes alabileceği, oturabileceği, özel lezzetler, tatlı yiyebileceği şey. Bununla beraber burada yaşayanlarımız, misafirlerimiz ve temizlik bölümünde çalışan arkadaşlarımız gerçekten Urla'yı tertemiz tutuyorlar. Ve gördüğünüz gibi Zeytin Ağacı Parkımız da tertemiz arkadaşlar. Herkese sonsuz teşekkürler. Arkadaşlar, Urla'nın dünyaca meşhur olan köylü ve çiftçi pazarı, yaklaşık yüz tane köyün organik ürünleri, ilaveten çok özel yöresel e, ürünleri hepsi burada efendim. Salı günleri sabah sekizden akşam dokuza kadar yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün burada ve Urla'nın simgesi olan, romantik kalbimizin e, simgesi olan, ilacı olan enginar. Cemal arkadaşım, bu enginarın faydaları nelerdir?
Öncelikle hoş geldiniz Urla'mıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Enginarımız karaciğer dostu. Kalp hastalıkları, damar hastalıklarına iyi gelir.
Evet, devam et.
Enginarımız Urla'ya has, Urla coğrafi işaretini almış sakız enginarıdır.
Çok güzel.
Lezzeti Türkiye'de değil dünyada bir numaradır.
Evet.
Şu şekilde size gösterebilirim soyumunu da.
Tabii evet.
Şu an bunun çanağını çıkartıyoruz.
Arkadaşımız otuz beş kırk yıldır çiftçi olan arkadaşlar ailece çalışıyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Ailece çalışıyorlar.
Enginarımızın çanağı bu şekilde soyumu olup
Evet.
bu şekilde
Elin, eline koluna sağlık.
teşekkür ederiz.
Arkadaşlar Uluslararası Enginar Festivali'ne gelin. İlaveten bu enginardan mutlaka alın. Evet, Uğur arkadaşımızdan, Uğur Çiftçi'den alın efendim. Herkese afiyetli olsun, herkese iyi eğlenceler. Arkadaşlar Urla ilçesinde ve Urla'nın tüm köylerinin üreticilerinin olduğu çok özel bir pazar. Her salı günü Urla meydanında arkadaşlar görüyorsun. Tamamen organik, tamamen doğal arkadaşlar. Her salı günü sabah sekizden akşam dokuza kadar buradalar arkadaşlar. Ayrıca bu meydan Uluslararası Enginar Festivali, Kültür Sanat Festivali yapıyor efendim. Bu sene yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Nisan'da efendim. Ve tüm hazırlıklar hızıyla devam ediyor. Ve çok özel bir festival olacak. Bugüne çok özel bir festival arkadaşlar. Herkesi otuz beş İzmir Urla ilçesine bekliyoruz arkadaşlar. Geçen hafta e, Uluslararası Alaçatı Ot Festivali'ydi. Bu hafta da Uluslararası Urla Enginar Festivali efendim. Kalbin dostu, romantik aşkın dostu olan enginarın en güzel olduğu yer efendim. Herkese afiyetli olsun, herkese iyi eğlenceler.